Arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Oyunumuz başlıyor.
Bu da oldu işte. Ama sağlam oldu be. Yıkmak istersen de yıkılmaz. Elime sağlık valla. Biraz sallantılı ama zarar yok. Köprü dediğin esnek olmalı canım. Deli Dumrul derler adıma, bir köprü kurdum işte. Yeryüzünde eşi, benzeri olmayan bir köprü. Herkesin köprüsü çaylar ırmaklar üstünde, benim köprüm ise kuru çaylar üstünde. Bunu ne için böyle yaptım? Şunun için ya canım. Bir kez deliye çıkmış adım, bu namı sürdürmek istedim. Eee, bu da akıllı uslu işlerle olmaz. Ne için, ne için üstürmek isterim şu deli adımı? Şundan ki delilerin ayrıcalığı var bu ülkede, bir hikmet gizlidir her sözünde. Az buçuk ermiş kadındadır halkın gözünde. Gelenler var. Gelenler var, gidenler var. Köprüme düşenler var. Bunca emek verdim, kurdum köprümü. Şimdi emeğimin karşılığını al, almak hakkım. Köprümün başında durup geçiş akçası toplayacağım. Geçenlerden otuz akça, geçmeyenden tam kırk akça. İşte parayla pazarına giden köylü kardeşlerim.
Günaydın canlar, günaydın. Günaydın, gözler aydın.
Günaydın. Merhaba. Burada nesin?
Beklediğiniz köprüyü kurdum işte.
Beklediğimiz köprüyü
Sağlam sağlam. Karşıya geçerseniz şimdi. Yahu gelin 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 böyle gelin. Gelin erenler böyle gelin. Sakın ola Dumrul'un köprüsü dururken başka yerden geçmeyin.
Niye bizi yolumuzdan çeviriyorsun yiğidim?
Köprüden geçeceksiniz.
Niye geçecekmişiz köprüden?
Köprüden niye geçirin?
Arada çayırmak var. E o, o halde geçilir köprüden.
Köprüyü buldular, çayırmak ararlar ha?
Biri olmazsa öbürü neye yarar?
Bre bu benim köprü köprü değil midir?
Köprü olmasına köprü ama.
Amasına bakalım.
Geçilmese de olur.
<laughs> Köylü haklı işte, Gündi.
Köylü haklı.
Köprüme güvenmiyorsunuz demek.
Güvenip güvenmeme sorunu değil.
Tehlikelidir diyorsun değil mi?
Gereksiz diyorum sadece.
Köprümün ayakları çöker, sulara kaynar, boğulursun diyorsun yani.
E boğulma tehlikesi hiç yok ki.
<laughs> İsteyen geçer, istemeyen geçmez canım.
Değil mi ya?
Hop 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 hop, dur bakalım gidin. Dur bakalım. Geçenden otuz akça, geçmeyenden tam kırk akça.
Şimdi ayağımız suya erdi.
Ne demek yani?
Bizi haraca mı kesiyorsun?
Ayıp değil mi bu söylediğin?
Senin yaptığın ayıp.
Yurttaş bunu da geçirmeyecek mi?
Başka geçim yolu bulamadın mı kendine?
Yol mu kesecektin? Adam mı soyacaktın?
Bunun dışında iş mi yok?
Ben yol kesmekten adam soymaktan ne farkı var bu yaptığın?
Değil mi ya?
Of! Emeğe saygınız yok mu sizin? Şurada bir yatırım yapmışım. Alın terimle bir köprü kurmuşum. Tek amacım yurttaşlarıma hizmet. Ben bugün köprü kurmuşum. Doğru. Altında su yok belki. Yarın başka yurttaşlar çıkar, çayırmak geçirir altından. Böyle kalkınır vatan canım.
Değil mi ya? Değil ya?
Eee? Geçen geçer otuz akça, geçmeyenden tam kırk akça.
Deli ya, geçer mi ya?
Euro'dur o.
Al otuz artı, haram olsun.
Helal olsun, helal. Aa, geç teyzanım benim. Buyur delikanlı. Ver bakalım akçanı.
O geçmese de olur.
Bakalım.
Oh valla püfür püfür.
Nasıl ama manzara?
Bütün Oğuz illeri ayak altında.
Geç bakalım yiğidim geç. Oo, buyur bey amca buyur.
Ben geçeceğim geçmişte de bana çıkışmıyor o.
Canın sağ olsun baba. Pazar dönüşü verirsin üstünü ver bakalım.
Aha gelenler var karşıda.
Oo, dur bakalım. Damat! Dökül bakalım akçaları.
Vay deli bu ya. Deli bu ya.
Deli mi? Deli.
Geçersen geç, otuz akça, geçmeyenden kırk akça.
Deli bu ya. Deli. Yahu deli bu ya.
Eee! Yahu bu benim köprü köprü değil midir? Bir gün gelir anlarsınız bu köprümün erdemini.
Bak bu sefer paranı vereceğim ama diğer sefere.
Köprümün de maşallahı var. İyi de işliyor. Adımı da iyi bellediler. Vay! Sen de mi geçeceksin bu köprüden? Elif, Dede Korkut'un torunu Elif. Buyur. Akçan yoksa üzülme. Başka bir zaman edersin. Ya da başka bir biçimde. Bunun adı köprüdür. Ne geçilir, ne geçilmez. Bak, altındaki akmaz sudur. Ne içilir, ne içilmez. Dünkü çocuk, vay başıma gelen. Erkence güzelliğine ne yaman. Bir can alıcı olmuşsun sen. Benim adım Dumrul.
Deli Dumrul.
Oo, koca bir kervan geliyor.
İnşallah.
Kırk develik bir kervan.
Gücün yeterse onlara geçiş akçası al.
Hey beyler durun ağalar, geç akçası vereceksin hey. Oo dedim. Ah, geç akçası dedim. Ah, develer öleceğiz. Develer akça.
Topluyor musun geçiş akçalarını?
Toplayacağım ama yüzüme bakmıyorlar ki.
Garibanları soymaya benzemiyor değil mi?
Of neyse, senin nişanlın hangisi?
Bütün hünkâr ve bunun kırk ikisi develeri, yükleri, menzillerde otağları, sürücüleri, hanları, hamamları, nişanlıdır.
Çok yakışıklı bir nişanlı doğrusu.
Ağam zengin, ağam zengin.
Ağan da kim, ağan da kim?
Çalan çırpın, çalan çırpın.
Kimden kimden, kimden kimden?
Şundan bundan, şundan bundan.
Nereden gelir varışlar, nereyedir?
Gelir Çin'den, yalama Çin'den. Hint'ten gelir Rum'a gider. İpek yolu, bahar yolu. Arada bir Anadolu.
Yükün nedir, yükün nedir?
Mağfur kase, ambar fincan, Buhara'dan, gümüş şamdan, beylere, paşalara sırma tülbent, ipek kaftan.
Sermayesi sermayesi.
Kandan candan, kandan candan.
Kimin canı kimin kanı lan?
Sen ona Anadolu.
Ne verirsin bu toprağa?
Gübre mübre, tezek mezek. Sıçarsın.
Söyle bakalım, kimin kervanı bu?
Efendimiz Cangızoğlu. Başımızdır Cangızoğlu.
Hele şükür, tanıştık seni bu nişanlınla. Ünlü, talancı soyguncu seni.
Haydi ağalar!
Cangızoğlu! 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 Cangızoğlu!
Geçer kervan, geçer kervan. Cangul cungul, cangul cungul.
Arkasından şaşkın şaşkın baka kalır Deli Dumrul.
Sen, sen nişanlıyım diyorsun ya. Bana öyle geliyor ki senin gönlün yok Cangızoğlu'nda. Seni yeniden görebilir miyim?
Nişanlın ne der sonra?
Kervan geçmeyen bir yerde canım.
Yüreğin kaldırır. Ayağın varırsa gel. Dedem Korkut'tan sor beni.
İki mevsimin çiçeği. Bir yanım ilkbahar, bir yanım yaz. Bir yanım çiçek açtı, iki deniz açtı. Bu köprücülüğü tek başıma yürütmeyeceğim. Bana yardımcılar da gerek. Bu Oğuz benim gibi beyleri kırk kilo olur. Ve her daim yabancıda durur. Ben değil pazarından kemerle demiş, kırk yıl dedinim.
Ne oluyor lan buradan? Kalkın hadi. Kalkın hadi. Pazar yeri burası. Uyutuklar gibi yapmışsınız. Kalkın hadi. Haydi beyler ağalar. Her türden, her boydan yiğit var. Akşam oldu, böyle oldu. Kapanın elinde kalıyor. Görün beyler ağalar. Ne koç yiğitler doğurmuş analar. Her inanca, her dava hizmet edecek yiğitlerimiz var. Yeter ki. Buyurun beyler ağalar. Oo beyim hoş geldin. Buyur buyur ya. Bu ne şeref beyim. Hoş geldin. Buyur sen bak şöyle, benim biraz işim var.
Oo, hayırdır ağam? Bunu ne?
Dur bakalım, alıcı gözüyle bakıyorum.
Bak bak, öl dediğin yerde ölür.
Gel bakalım yiğidim, konuşalım biraz seninle. Adın ne bakalım senin?
Hmm.
İşitmedim. O diye adı mı olur be?
Eskiden daha uzundu adım. Salak salak. Bu kadar kaldı. Ama sen bana Memo da diyebilirsin.
Yok, Memo'yu da beğenmedim.
Evi satın alıyorsun, adımı mı?
Köyde kırk yedime yakışır bir ad olmalı. Sar, kulak dondurucu, oturaklı bir ad olmalı canım.
Peki şuna ne dersin? Kırk kartal, kara kartal, kırkı kartal.
Görüntüsü hoş ya, uzun söylemesi güç.
Bunu beğeneceksin. Kırk küp kırkını da kırkının.
Birbirine kadar bir şey küpünü de. Ben kendime kırk soytarı değil, kırk yiğit arıyorum kendime.
Haydi beyler, ağalar, her türden, her boydan yiğit var, seç seç al.
Öbür otuz dokuzun adı neymiş?
Şimdilik seninle süsle ediyoruz.
Her inanca, her davaya hizmet edecek yiğitlerimiz var.
Olacak sana beyim.
Kapanı evde kalıyor.
Lan doğru dürüst adı yok bile bunun.
İstediğin adı koy, nasıl çağırırsan öyle gelir.
Bak yiğit, ad çok önemli. Beyin kişiliğini yansıtmalı. Bak can kuzularına, ne güzel bir ad vermişler kendilerine.
Peki senin adın ne beyim? Söyle de kime satıldığımı bileyim.
Dumrul'dur adım.
Derisi de var mı? Köprüsü de var mı?
He ya.
Bir göreyim şu keseyi.
Al bakalım yiğidim keseni. Öbür, öbür otuz dokuzu şimdilik erteliyorum.
Sen bu parayla ancak beni satın alabilirsin. Ben de zor ya.
Pek açık görsün.
Yiğidin enesi sana pahalıya gelir. Ha, ben kırk kişiye bedelim.
kırk kişiye bedelsin ha. Öyleyse kırk yedi diyorum senin adına. Seni bir satın alayım, bir giydireyim, öbür otuz dokuzu şimdilik erteleyeyim canım.
Sen beylik hevesini ucuza getirmiş olursun bir tek. Kırk yiğidin sırtından.
Satın alıyorum seni.
Sattım gitti sana kendim ama şunun adını bir koyalım. Kaça?
Oo, hayırlı olsun beyim. Güle güle kullan. Eşi benim komisyonu da aradan çıkarırsınız.
At isterim, pusat isterim.
Altın susasız yiğit mi olur be?
Karnımı iyi doyuracaksın. Sattım.
Oh be! Ama öl dediğim yerde öleceksin.
Zorbalık yaparmış ha? Bir de adını deliye çıkarmış. Bre koca oğlu Dumrul. Canguzlar yetmezmiş gibi. Bir de sen mi bela kesildin ülkenin başına? Özüyle, sözüyle seni ayrıca incitmedi ya kızım.
Deli Dumrul'a ben bir başıma yeterim. Sen beni Canguzoğlu'ndan esirge dedem Korkut. Adımızı nişanlıya çıkartmış.
Anan alacak o kızım. Öz kızım. Bir de o para göz baban. Daha sen çok küçükken beşik kertmesi etmişler seni. Benim bile haberim olmadan.
Ya Canguz'un hesabı neydi benim üstümde? Pek mi güzelmişim? Beşikte bir bebe.
O beşikte beni geleceğe doğru pışaladılar.
Soygunla saygınlığın evliliği.
Bugün sana koca bir kervan yüz görümlüğü geliyor.
Geleceği varsa göreceği de var.
Onlar mı?
O!
Canguzoğlu'ndan dünür mü gelirsin?
Cangız olandan mı geliyorum?
Ne bu?
E ne var?
Zemine laf sunmanın ne anlama geldiğini bilmez misin Oğuz töresinde?
Can...
Kızı isteyesi olmak değil midir?
Canguz'la ilgisi ne bunun?
Canguzoğlu'ndan dünür bekliyoruz bugün. Seni elinden arla görünce.
Kararınızı vermişsiniz çoktan. Bu sadece bir nar. Anamın bahçesinden kopardım.
Sadece bir narmış dedeciğim. Duygusal simgesel bir anlamı yokmuş. Ne güzel bir renk ama. Kilimime dokunmak isterdim. Şunlar kabuğundan haspaya çıkarabilir miyim dersin? Ebe gümeci eşiğini çok açıyor.
Ben de o niyetle getirmiştim.
Canguzoğlu'ndan gelmiyorsun demek.
Yüzünü altına görsün.
Bre, sen de Canguz'un bir benzerisin.
Kim demiş?
Canguz'un ta kendisi.
Haksızlık ediyorsun neden Korkut?
Köprü başını tutup, tutup zorbalık etmek Canguzluk değil de nedir?
Halka eğitiyordum.
Kol gücüyle mi?
Uygarlık nedir görsünler. Köprüden nasıl geçilir bilsinler diye.
Geçenlerden otuz akça, geçmeyenlerden kırk akça.
O da bizim ekmek paramız.
Ayağımın altına alırım seni.
Onu yapamazsın işte dedem Korkut. Otur yerine, otur. Sakalın titriyor. Yüreğine inecek şimdi.
Tanrım, us gücümü, bilgelik erdemimi kısa bir süre için kol gücüne dönüştür de uslandırayım bu deliği. Geçenlerden otuz akça ha?
Konuşma benim başımı.
Geçmeyenlerden bir daha kol gücüyle övünür müsün?
Kime ettim sen etme. Tövbe dedem Korkut tövbe.
Dökül bakayım şöyle yavru dolaptan.
Kırk yiğit donattım onunla.
Bir ise kırk yiğit ona.
Aşırı gidiyorsun neden Korkut? Gövdemi yıktın, onurumu yıkma bari.
Yeter! Kol gücüne erişince bilgeliğin Sıfırı tüketti.
Ben ne yapacağım şimdi?
Getirdiğim bunlar öyle güzel ki.
Kime ne diyeceğim?
Bunları ilk elden kendime isteyeceğim.
Bunlar yaptı başım.
Öyle, nar gibi kızardı yüzü.
Kabul ediyor musun ki?
Niye etmeyeyim canım? Sadece bir narmış. Ananın bahçesinden koparmışsın. Başkaca bir anlamı yokmuş.
Ama, ama bağrımdan koparıp getirdim onu.
Yüreğine denk mi?
Yüreğimin ta kendisi.
O niyetle kabul edebilmem için aramızda engeller var.
Canguzoğlu. Öyle ya, bir kısa kocadan dayak yedim.
Elleri dert görmesin. Bu hiç önemli değil benim için. Hem Dede Korkut'u el kaldıramazdın ya.
Ama, ama onların beş paralık olurdu.
Senden güçsüzlerin onurunu otuzlar kırklar haftaya soydum. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim işte. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Geliyorlar.
Beni burada görmesinler.
Korkuyor musun?
Sana çok görmesinler.
Bize kimse karışamaz Canguzoğlu efendi. Eli eline beynine hem ben yalnız hem terli. Bize kimse karışamaz Canguzoğlu efendi. Oo, uğurlar olsun gelin kızım. Nerelerdesin? Dede Korkut'un torunu Elif. E hoş gördük. Yiğitlerim, şu hediyeleri de şuraya koyun. Şanlı Canguzoğlu'ndan geliriz kızım.
Nereden nişanlım oluyormuş benim?
Ee, ananız babanız beşik kertmesi yapmışlar ya.
Öyleyse anama babama gidin.
Şaşırtıyorsun bizi kızım. Anan baban öldü ya senin.
Yüzünü görmediğim Canguzoğlu'nun nişanlım olduğunu öğrenince ben de çok şaşırmıştım.
Ee, Canguzoğlu'nu tepemezsin ya. Bak, yüz görümlüğüne armağanlar gönderdi sana.
İncik, boncuk, bulunmaz Hint kumaşı.
Sen onu bulduğuna dua et.
<laughs> Soylu kız belli, kendini naza çekecek. Canguzoğlu, Oğuz illerin en zengini. Üzme bize ah benim gelin kızım.
Sizden kurtulmak için ne yapmalıyım?
Karşılık olarak küçük bir armağan. Simge.
Ya ne versek?
Gönlünden kopan bir andaç.
Ne versek, ne versek?
Örneğin şu kilimi.
Yok! O kilim daha bitmedi. Nar kırmızısını işleyeceğim ona sevgimin.
Yola geldi.
Kilimi değil ama şu sandığı götürebilirsin.
Haydi kaldırın sandığı. Çok ağır, ne var içinde?
Bütün düşlerim.
Oğlum bre Canguzlar!
Canguzoğulları bir tarafa, develer bir tarafa, sen neymişsin ya? Ne oluyor burada? Bu çadırın hali ne böyle?
Şey, Canguzoğullarını ağırladık da benim karşı armağanımı pek beğenmediler.
Deli oğlan hala burada mı?
Biz Dedem Korkut bu Deli Dumrul'la evlenmeye karar verdik.
Senden eksiklerine veremem.
Onun eksikliğini ben bütünlerim.
Vermem dedim.
Canguzoğlu'na verme, Deli Dumrul'a verme.
Oğuz illerinde, Canguzoğlu'nda, Deli Dumrul'dan başka adam mı yok?
Yüreğinin aynasını gördüm. Tutturur bir su gibi. Yanılgısı var, yalanı yok. Gönlümü ona düşürdüm.
Erdemini düşün. Çokça bekletmişsin. Ekşimiş bu.
Çokça bekletilen erdem değişir. Ben senin gölgende hazıra kondum erdem. Ama durup duran erdem ne ola? Eylemsiz erdem ne ola? Beri gel dedem Korkut. Senin bilgeliğin de ekşimesin.
Çabuk zelleler oynaya, zurnalar çala, davullar vurula. Çabuk düğün dernek kurula.
Yaşa dedeciğim.
Sözlerin ta yüreğime işledi. Aksakallı, ulu uslu dedem Korkut. Utandım. Yerin dibine geçtim. Bundan böyle değiştireceğim kendimi.
Nerede bir haksızlık görsen hemen onunla savaş.
Hele bir haksızlığı göreyim.
Haksızlıklar adım başına.
Bana küçük haksızlıklar yetmiyor. Büyük haksızlıklarla savaşmak isterim.
Yine dellendin Dumrul. Haksızlığın büyük küçüğü olmaz. Kim bilir? Belki de olur. Büyük haksızlıkların olmadığı, küçük haksızlıkların onarılabildiği bir dünya. Düşünemiyorum doğrusu. Kim bilir? Belki.
Yavuklusu yastığına işleyecek kara çiçek. Haydi kızlar kefen bitecek.
Bırak kadınlar! Ne ağlarsınız?
Bir yaş yiğidimiz öldü. Ona yas tutar, ona ağlarız.
Burayı yiğidinizi kim öldürdü? Konuşsanıza! Dilinizi mi yuttunuz?
Tanrı'dan buyruk oldu. Arkadaşlar Azrail yiğidimizin canını aldı.
Bırak sen dediğiniz ne kişidir ki? Şu yiğidin canını alın.
Tövbe!
Ben elbette Dedem Korkut'un sözünü tutarım. Nerede bir hak sözü görsem inanacağım. Söz verdim. Kimmiş fazlayı? Çıksın bakalım yiğit ortaya.
Adımı çağıran.
Doğan koca oğlu. Dede Korkut'un damadı Deli Dumrul.
Deli olduğumu söylemene gerek yok. Şaştım.
Niye şaştın?
Beni pek çağırmazlar da.
Bırak kanıtlı kara kuş. Bu yiğidin canını sen mi verdin alırsın?
Bre töre tanımaz. Hiç mi duymadın ününü?
Göstereceğim sana gününü.
Dumrul bu tarafa gel, dalaşma onunla.
Türk yiğidim sen şöyle dur bakalım dur.
Ya aklını başına gel sabah.
Ya dur bakalım Türk yiğidim.
Şol yiğide mi lazım? Var. Sen de bu dünyadan geç. İşitir bu senin kulağın, işitmez olsun. Görür senin bu gözün, görmez olsun. Tutar senin bu elin, tutmaz olsun. Çarpar bu yüreğin, çarpmaz olsun.
Eee! Azrail sen kaç can alırsın sana? Kalkmazsan yazık deli Dumrul. Vay! Vay!
Ya uçtu.
Sıkıya geldi ya, kuş oldu. Kurtuluşu göklerde buldu. Ama nice yiğidin alıcısı. Doğanım, hey Doğanım!
Azrail kuş oldu uçtu.
Yiğit ölümün ardına düştü.
Sarı Kırçıl Doğan'ıyla Azrail adına çıktı.
Yavuklusu yastığına işleyecek kara çiçek. Haydi kızlar kefen biçek. Karalar şöyle.
Hey! Ben demedim mi sana korkak Azrail'i gökten kovmam diye? İşte bir heybe güvercin avladım. Doğan kanatlının birinden biri Azrail olmalı. Şu an kanatlısı benimki.
Abi canım yeri göğü dar ettin Azrail'e, helal sana ya.
Haksızlık ettim canım kendime. Seni salacaktım ardına.
Uy söyleseydin ya.
Ülkeyi attım bununla ya. Bre ne ararsın burada? Ben seni öldürmedim miydim? Doğanıma gökte aldırmadım mıydım? Yoksa... Yoksa alay mı ettin benimle? Bu kez elinden kurtulamazsın bre Azrail. Sen kaç can olmuş olursan ol, korkmaz senden bu deli dumru.
Mırlar idin, hırlar oldun.
Kırk yedim, kırk!
Kırklara karıştı kırk yedi.
Bre Azrail aman, Tanrımın birliğine yoktur güman. Şaraplıydım duymadım. Ne söyledim bilemedim. Gençliğime, ah gençliğime.
Bre deli, bana ne yalvarsın? Ben de bir emir kuluyum. Yalvaracaksan Ulu Tanrı'ya yalvar.
Ya demek can Allah veren ulu Tanrı.
Bunu öğrenmekte geç kalmadın mı?
Peki sen ne oluyorsun arada? Ay ay tamam tamam dur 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 dur. Ver bir topla ikisini bir desene. Anladık. Ulu Tanrı da pek alınganmış canım. Al kanatlı Azrail'e biraz şaka sattık diye.
Yani bana.
Dur bakalım Azrail. Sen çık aradan. Ulu Tanrı'ya doğrudan sesleniyorum. Yücelerden yücesin. Kimse bilmez nicesin göklü Tanrı. Çok bilmezler seni. Gök